They're here.
Birçok hata düzelttim, şimdi ise mutluyum. Saatler geçti geri geldim, şimdi ise gülüyorum. Aşk vurdu kalbimi, satırlarımı durdurun. Şeytanım, şimdi dinle, seni çok seviyorum. Hayatımı değiştirdim, kendimi değiştirdim. En önemlisi kadınım, sen beni değiştirdin. Bitmedi, bitmesin, aşkımız bitmesin. Ne olursa olsun, sen hep benim kalbimdesin. Hep yanımda ol. Gitme sakın elimden, herkesten, her şeyden vazgeçerim kalbimden. Sakinim artık, sinirlerime hakimim. Senle varım, senle yokum, patlar ritimlerim. Kokun geldi burnuma, sigaram gibi çektim. Sevgimi besledim, ben gittikçe bittim. Kayıp gitme elimden, benim ol sevgilim. Kağıt kalemle konuştum, onlara sevgimi söyledim.